Balkonumdan bir kesit göstermek istedim size. Ee, geçen hafta budama yaptığımız aslan ağızlarımın son durumunu göstermek istiyorum. Bakın. Şurada, şurası, şu kestiğimiz yer çiçek tomurcuğuydu. Yani artık e, çiçek açmış, tohum keseleri oluşmuştu. Buradan kesmiştik ve görüyorsunuz yan dallardan, yan sürgünlerden açan çiçekler. Şimdi bu beyaz olan rengimiz. Pembeye geliyoruz. Kestiğimiz tohum kesesini tutan dal ve yan dallar. Bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Yakından göstereyim. Bu benim e, neredeyse beş yıllık <clears throat> aslan ağzım. Artık yaşlandı. Gördüğünüz gibi kökündeki, yani dip kısmındaki dallar bayağı böyle kartlaşmış şekilde, kalınlaşmış, renkleri koyulaşmış. Hani gene ayakta tutmaya çalışıyorum ama dediğim gibi bir aslan ağzının ömrü dört beş, çok iyi bakılırsa altı yıl sürebiliyor. Tohumdan tekrardan zaten düştüğü yerlerden çoğalıyor. Ee, bakın buradaki dalları ben zamanla hep budama yaptım. Dipten yeni sürgünler versin diye. Ama artık yavaş yavaş ömrünü tamamlıyor gibi. Zaten formu da bozulmaya başladı. Sararmalar başladı yapraklarında. Tohum keselerimizi görüyorsunuz. Nasıl dökülüyor tohumlar. Bu tohumlardan yeni bitkilerinizi elde edebilirsiniz. Budama yaptığımız dal. Etrafındaki yan sürgünlerden açan çiçekler. Şuna bakalım. Bununki de burada. Yani budama çok önemlidir. Bitkiyi tekrardan çiçek açmaya teşvik ediyorsunuz. Burada da sarı aslan ağzım.